Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasarken fake kıvılcım destesiyle oynayacağız. Şu anda iki bin beş yüz kupadayım. E, sırlamam da yüz seksen dört. E, biliyorsunuz ki böyle bir kıvılcım destesi vardı. Zaten, e, önceden kullanmıştık. Burada kıvılcım yerine Kara Prens alınmış versiyonuyla oynayacağız. Daha bir güzel oldu bence. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. B geldi. Keşke bu eşleşmede kıvılcımımız olsaydı. Çünkü rakip, e, köstebek destesi kullanıyor. Evrimli şövalyesi ve altın şövalyesi olduğunu biliyorum. Kara Prensimiz olması bizim için biraz daha avantaj aslında ama, e, atak yaparken o kartlarını geçebilir miyiz bilmiyorum. Cellatı çünkü çok güçlü. Çok güçten ziyade alabilecek bir kartım yok. Alev topuna ölmüyor. Ama bakalım. Şöyle bir cadı göndereceğim. Hem şövalyeyi alalım hem de sağdan atak yapmış oluruz. Orayı desteklese miydik? Tamam, şöyle tersten gidelim. Kartı kalmamış olabilir belki. Ama zaten savundu. Minyonlar birazcık vurabilir mi diyecektim. Vuramadı. Ee, ona şövalye göndereceğim. Hem bir sonraki şövalye de bize evrimli gelecek. Çifte kazanç. Ee, burada yapmam gereken sürekli dev goblin'e baskı yapmak. Çünkü, e, bomba kulesi sanırım tam da tutamıyor dev goblin'i. Köstebeği de çok kötü kullandı. Her neyse. Şimdi bomba kulesi de atmak zorunda. Yine şöyle cadı atacağım sadece. Tamam, öfkeye gerek var mı? Biraz bekleyeceğim. Yokmuş. Sağ tarafa çekti. Evet, sağ tarafa daha güzel vurduk hatta. Ah be, goblinleri atsaydım keşke. Tamam, hasarda öndeyiz. Ya, tek yapmamız gereken Kara Prens'i sadece köstebek geldiğinde elimizden çıkartmak. Ama yan kartları sıkıntılı. Şimdi evrimli şövalyeyi indirmek birazcık zor. Bakalım. Büyü olarak alev topu olduğunu biliyorum ama henüz kullanmadı sanırım. Kullandıysa da hatırlamıyorum maalesef. Şöyle bıraktım. Tamam, soldan mini Pekka'yı gönderebilirdim ama cellat çok sıkıntı. Tamam, şöyle alev topu, bir de öfke atalım oraya. Çok güzel. Sağdan gidiyoruz. Hatta sağ tarafı, tamam şöyle dur. Ah be, cadı gitti. Köstebeği güzel savunduk. Hemen şöyle Goblin için göndermiştim.
O cellata alev topunu atsak fena olmaz. O cadı kuleye vuruyor. Çok güzel. Şöyle tutalım. Bir de Kare Prens roketi varmış. Ama tabii ki Kare Prens'imizin de kalkanı var. Şöyle önden hızlı bir atak deneyelim. Hemen öfkeyi de göndereceğim. Minyonlar kuleye koşuyor. Çok güzel. Yine son anda kurtardı. Tamam, şövalyeyle başlayalım. Sağ tarafa güzel vurmuş ama hasarda bayağı öndeyiz. Şöyle. Şimdi sağdan soldan gidebilirim. İki tarafta da kartım var. Mini Pekka'yı şöyle göndereceğim. Soldan da Dev Goblin'i attım. Roketi kaçırdı cadıya karşı. Şimdi baskı zamanı. Ama evrimli şövalye. Hadi. Alev erken atsaymışız. Tamam, şu an aleve bitiyor. Alev iki yüz yetmiş vuruyordu. Şöyle Kare Prens'i defansa göndereyim. Aynen iki yüz yetmiş dört vuruyor. Güzel maçtı. Yani ben daha zorlayıcı olmasını bekliyordum ama eşleşme bizdeymiş sanırım. Güzel oynadık. Devam edelim. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk, Artemisa. Sanki böyle bir reklam vardı diye hatırlıyorum. Reklam müziği de kafamda canlanıyor ama ne olduğunu çıkartamadım. Şöyle başlayalım hemen. Buz ruhu ve tomruk. Bravo'yu niye dedin? Anlamadım. Her neyse. Ee, şöyle sadece minyon atıp alev topu atsak nasıl olurdu? Tamam. Kaçın oradan, bomba var orada. İyi, bir tanesi kaçtı ve vurdu. Biz de bravo dedik. Karşılıklı atışmalar. Bunlar tadı tuzu. Acaba kraliyet domuzları falan mı? Eğer öyleyse Kare Prens bayağı çalışabilir. Aa yok. Madenci zehir. Barbarlı versiyonu. Tamam, şöyle cadıyla başlayalım. Zehir atmak zorunda kalsın. Aa, sağ tarafa attı. <laughs> Ona ne gerek vardı? Zaten aynı şey oldu. Şöyle iskelet. Çok güzel. Hadi Kare Prens. Tamam, bir tane o da vurdu. Güzel tahminledik. O maden çok gereksiz. Ben olsam cadıya atardım.
Bu eşleşmede elimizde kıvılcım olsaydı iyi mi olurdu kötü mü? Bence kötü olabilirdi. Hani kıvılcım vurduğunda direkt, e, öldürüyor kartları, evet, ama genelde bu rakipler vurdurmuyor kıvılcıma. Hani iskelettir, buz ruhudur. Bir de ortasına falan atıyorlar barbarı. Yani çok da kolay olmazdı bence. Bu şekilde daha olanaklı diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Tamam, şöyle arkadan başlayalım yine. Evrimiz döndü. Şöyle tutalım. Çok güzel. Şimdi sağlam bir atak yapacağız. Zehrini kullanmak zorunda kalacak. Rakibin refleksini ölçüyoruz. Bir de öfke attım. O zehir geldi. Tamam, alev topunu da attım. Keşke erken atsaymışız. Ah be, erken atsaydık belki de kuleyi alabilirdik. Tamam, şu an sağlam geliyor. Bir de oraya öfke atalım. Cadı çalışsın. Çok güzel. Temiz savunduk. Burada artık salar mı? Hemen şöyle saldıralım. Tahmini bir alev topu atsam mı oraya? Keşke atsaymışız. Şimdi alev topuna dönersek üç tane, e, anca yetiyor. Ama uğraştırır bayağı. O yüzden vay be, cadıya vurdu. Tamam, koşun biraz vurun oradan. Güzel savundu. Şöyle Kare Prens'le başlayalım. Ya köprüden barbar atıyor. Özgüvene bak. Tamam, artık burada almam lazım gibi hissediyorum. Şöyle hızlı bir atak deneyeceğim. Ah be, tutturamadık. Hadi artık. Tamam, şöyle bir alev topu. Artık aleve mi dönsek? Yetmiyor çünkü. Normalde zor bir deste ama ilk başta güzel yakaladık. Evrimli Şövalye sayesinde. Şimdi acısını çıkartıyor bizden. Aleve dönelim. Yoksa cidden vermeyecek maçı.
Tamam, şöyle. Son bir öfkeyi de atıp maçı bitiriyoruz. İyi oyundu. İkimiz de sağlam oynadık. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bakın bakalım kim geldi? Nimo. Bunu hatırlayanlarınız var mı? Bak hemen aynı abi. Öfkem son kart. Ya bir insan hep aynı yeteneksizlikte mi olur? Bak kasırga atıyor bir de. Bir önceki videoların birinde denk gelip bizi yenmişti. Yine böyle emoji atmıştı. Ben de illa bir gün karşılaşırız demiştim. O gün geldi. Ama sanki yine bize anti gibi. Çok da iyi bir eşleşme değil. Umarım yenebiliriz. Oyundaki en nefret ettiğim oyunculardan biri arasına girdi bu arkadaş. Çünkü çok yeteneksiz bir oyun tarzı var. Yani şimdi bizimki de çok fazla yetenek istemiyor. Spam yapıyoruz ama ona bir şey demiyorum. C M elli destesi sevmiyorum. Köprüden sürekli büyülü okçu falan atıyor. Ana kuleye çekecek. <laughs> Başaramadı. Bravo diyelim. Çok sinir bozucu bir rakip. Eğer yenersek muhtemelen bunun mutluluğu bayağı bir süre götürür beni. Şöyle cadı atalım. Aman diyeyim vurma lütfen. Bak arkadaki ne vurdu? İyi, güzel. Vurmadı. Tamam, şöyle mini pekka ve şunu atalım. Şu atı savunamaması lazım mesela, değil mi? Nereye atacaksın? Şöyle bak arkaya attı ya. Ana kuleye çekecek onu da milyonlar çok vuruyor. dokuz yüz yirmi beş. Ya azalttığımız için sevinemiyorum çünkü hani bir önceki maç gibi bomba kulesi var zaten. Evet. Şöyle tutalım. Hani zaten iki x'e girdiğimizde rakibin kulesine ulaşmak imkansız. Bak bunu tutturduk. <laughs> Ağlayalım biraz. Ama ne fayda abi, kasırgası var. Çıldıracağım. Tamam, birazcık kuleye dokunsak yanlışlıkla. Dokunamadık. Tamam, şöyle öfke atsam. Güzel. Korkudan hemen gönderiyorum köprüden de büyülü okçu atmadı. Tamam. Hadi artık. Yine savundu.
Tamam, şöyle bir öfke atalım. Bir tanesi vurdu mecburen. Tamam, o şövalyeyi alalım oradan. Şöyle bir minyon. Vur ona bir tane. Ah be. Hasarda farkı kapattı baksanıza. Şöyle öfke atmalıyım. Çok güzel. Yine tutturduk onu. Cadı ölme. Harikasın. Fark kapandı. Öne geçti hatta. Hadi artık. Şöyle öfke. Dev Goblin yok ya. üç tane kule artı bomba kulesi var. Bir de madenci. Yine iyi dayandı. Bak ya. Aman vurmadı. Kasırga yanlış attı. Hadi artık. Mızraklı bekliyorum. Şöyle öfke. Aha, minyon vuruyor. Kazandık. İşte bu ya. Yat aşağı Nimo. Kolay maçtı. Gram da zorlanmadık. Tertemiz oynayarak kazandık. İyi, tamam. Keyfim yerine geldi. iki bin beş yüz doksan bir kupaya ulaştık. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Ben çok keyif aldım açıkçası. Sonraki videolarda görüşmek üzere. E, son bir sıralamamıza bakalım. yüz on. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.